Her şey iki saatte olup bitti. Türk tarihindeki masal mekanlar içinde yer alan Mohaç Meydan Savaşı, dünyadaki en kısa savaşlardan biri olarak tarihteki yerini almıştır. Kanuni ya da muhteşem lakaplarıyla anılan birinci Süleyman, Osmanlı Devleti tahtında oturuyordu. Kanuni'nin iktidarda olduğu dönemde Osmanlı, Ege ve Karadeniz'i bir iç deniz haline getirmiş, Akdeniz'de kesin hakimiyetini kurmuştu. Kanuni bugünkü Romanya, Bulgaristan, Ukrayna'nın bir bölümü ve tümüyle Balkanları fethetmesinin ardından karşısında Macarları buldu. Bu dönemde Habsburglarla yakınlaşan Macaristansa tehlikenin sınırlarına dayandığının farkındaydı. Aslen Türk kökenli bir millet olan Macarlar ise Slavlaşmış ve kendilerini Katolik Hristiyanlığın savunucusu olarak görüyordu. bin beş yüz yirmi bir yılında Belgrad'ın Osmanlıların eline geçmesi, Macar Krallığı'nın bölgedeki gücüne indirilen büyük bir darbe olmuştu. Ancak Kanuni'nin Macaristan üzerine sefere çıkmasının asıl sebebi, Roma Germen İmparatoru beşinci Karl'la Fransa Kralı birinci François arasındaki rekabet oldu.
Birinci François'ın beşinci Karl'a yenilmesi ve esir düşmesi üzerine annesi Kanuni Sultan Süleyman'a elçi göndererek oğlunun kurtarılması için yardım talep etti. Kanuni de beşinci Karl'ın gücünü kırmak istiyordu ve teklife olumlu yanıt verdi. Osmanlı'ya karşı Eflak ve Boğdan'la anlaşan Macar Krallığı'na savaş açıldı. Eski Türk geleneklerinde Türk ve Müslüman ülkelerin birbiriyle savaşması töreler gereği yasaktı. Çok istisna durumlar dışında da aynı anda var olan Türk devletleri barış zamanı birlikte iç içe yan yana yaşamayı tercih etmiş, savaş zamanları ise beraberce hareket etmiştir. Kanuni döneminde de durum böyleydi. Muhteşem Süleyman, Anadolu Beylerbeyi, Bosna Beylerbeyi ve Kırım Hanı'na savaşa hazırlanmaları haberini gönderdi. Kanuni Sultan Süleyman sefere çıktığında tarihler yirmi üç Nisan bin beş yüz yirmi altıyı gösteriyordu. Ordusunda altmış bin askeri ve üç yüz topu vardı. Macaristan'a girdikten sonra yolu üstündeki küçük kaleleri fetheden Kanuni'nin hedefi başkent Budin'di. Bugün Avrupa'nın en güzel şehirlerinden biri olarak gösterilen Budapeşte, o dönemde Türklerin fethetmek için yanıp tutuştuğu şehirlerin başında gelir. Ancak o dönemde Budin ve Peşte olarak Tuna Nehri'nin iki yakasında iki ayrı şehir vardır. Zamanla büyüyerek birleşen şehirler bugünkü Budapeşte'yi oluşturmuştur. Osmanlı ordusu Drava Nehri'ni aşarak Mohaç Ovası'na yaklaşır. Bu sırada Macar ordusu da Mohaç Ovası'nda karargah kurmuştur. Osmanlı ordusunun başında Kanuni gibi bir savaş dehası ve çok sayıda başarılı komutan yer alırken, Macar ordusunun başında genç ve tecrübesiz kral ikinci. Layoş bulunmaktadır. Kanuni çevreye Akıncı adı verilen askeri birlikler göndererek Macar ordusuna yardım gelmesini önlemeye çalıştı. Erdel Voyvodası Yanoş Zapolya'da Macar Kralı ikinci. Layoş'a yardım etmekten vazgeçti ve otuz bin askeriyle yoldan geri döndü. Osmanlı ordusu yirmi sekiz Ağustos bin beş yüz yirmi altıda Mohaç Ovası'na ulaştı. Kanuni Sultan Süleyman ve Sadrazam Pargalı İbrahim Paşa komutasında toplanan komutanlar durumu değerlendirdi.
yirmi dokuz Ağustos'ta Macarların hücumuyla savaş başladı. Her şey iki saatte olup bitti. Osmanlı ordusu saldırıyı beklemiş, bir süre savaştıktan sonra geri çekilmiş ve güçlü Macar ordusunu çembere almıştı. Mohaç Savaşı, dünya savaş tarihine en kısa süren meydan savaşı olarak geçmiştir. üç yüz taşınabilir topun imha ettiği Macar ordusu ortadan kaldırılınca Osmanlı ordusu Budin'e ilerledi ve Macarlar şehirden kaçtığı için çok az sayıda insan bulabildi. Şehirde kalan farklı azınlıklar şehrin anahtarını Kanuni Sultan Süleyman'a teslim ettiler. Böylece yeni direniş ya da savaş olmadı. Mohaç Meydan Savaşı ile Papalığın Osmanlı'ya karşı son savunması elden gitmiş, Macaristan tümüyle Osmanlı Devleti'nin kontrolüne geçmişti. Osmanlı çok stratejik bir zafer kazanmış, Avrupa topraklarını sağlama almıştı. Ancak Kanuni, Macaristan'ı tümüyle ilhak etmek yerine kendine bağlamayı ve Avrupa'nın batısıyla arasına tampon olarak tutmayı tercih etti. Macar tahtına ise János Zapolya oturtuldu. Osmanlı Devleti artık ikinci Viyana kuşatmasına kadar Orta Avrupa ve Balkanlarda güven içinde olacaktı. Macaristan'ın Baranya bölgesinde bulunan Mohaç, ülkenin birçok kenti gibi Orta Avrupa mimarisinin örnekleriyle dolu. Turistler için her dönem büyüleyici olmayı başaran şehirler arasında yer alan Mohaç, Türk tarihinin masal mekanları arasındaki yerini beş yüz yıl önce almış olsa da bugün sanki bir Avrupa kenti görünümünde. Tüm Avrupa'yı dolaşmayı kendine adeta görev bilmiş Nazlı Tuna'nın kıyısındaki Mohaç, artık savaştan da etkilerinden de çok uzaklarda bir şehir. Yine de Romalılar, Avar Türkleri ve Avrupa Hunlarından bugüne kadar gelen tarihiyle gurur duyuyor.
Özellikle kışa veda döneminde yapılan Buso Karnavalı turistlerin de ilgi odağı. on üçüncü yüzyıldan beri devam ettiği belirtilen karnavalda koyun postuna bürünmüş, yüzlerine korkutucu maskeler takmış erkekler sokak sokak dolaşıyor. Karnavalın kökenleri ise çeşitli söylentilere dayanıyor. Kuzu postu giyerek düşmanları kandırdığı belirtilen atalar bu şekilde yad ediliyor. Elbette düşmanların Osmanlılar olduğunu belirtmek lazım. Savaş, Türk-Macar düşmanlığı ve rekabeti artık çok gerilerde, yüzyıllar öncesinde kaldı. Mohaç, Türk dünyasının masal mekanları arasında unutulmaz yerini aldı. Meydan savaşları Türk tarihinde önemli bir yer tutar. Kosova'da şanlı meydan savaşlarından biridir. Bugün Balkanların en küçük ve bağımsızlığını en geç kazanmış ülkelerinden biri olan Kosova, Osmanlıların Balkanlarda genişlemeye başladığı dönemde iki kez meydan savaşlarına sahne oldu. Tarihe Birinci Kosova Savaşı olarak geçen savaş, Sırbistan'la Osmanlı Devleti arasında yaşandı. yirmi sekiz Haziran bin üç yüz seksen dokuzda Kosova'da yapılan meydan savaşında Osmanlı hükümdarı birinci Murat'tı. Sırp ordusunun başındaysa Lazar Hrebeljanović vardı. Güçlerin hemen hemen denk olduğu savaşın öncesinde zaten Sırplar ve Osmanlılar sık sık karşı karşıya gelir olmuşlardı. Ploçnik Savaşı olarak bilinen bin üç yüz seksen yedi tarihli savaşta Osmanlı ordusu Sırp ve Boşnak kuvvetlerine karşı yenilgiye uğradı. Bu durum Hırvat, Leh ve Macarların da Osmanlılara karşı Sırplara destek vermesinin yolunu açtı. Önce Bulgarları yenen Osmanlı ordusu daha sonra Kosova üzerine yürüdü. on Ağustos bin üç yüz seksen dokuzda Kosova'da birinci Murat'ın komutasındaki Osmanlı ordusu Lazar'ın komutasındaki ordunun karşısına çıktı. Murat Hüdavendigar olarak da bilinen sultan, akıllıca bir taktikle önce Sırp öncü süvarilerini etkisiz hale getirmiş, sonra gün batımına kadar süren savaşta Sırp ordusu kılıçtan geçirilmişti. Akşam saatlerine ulaşıldığında Osmanlıların zaferi kesinleşmişti. Osmanlı Devleti Avrupa'da en önemli zaferlerinden birini kazanmıştı.
Ancak bu zafer Osmanlı ordusunu ve Türk dünyasını mutlu etmeyecek, hüzünlü bir zafer olarak belleklere kazanacaktı. Murat Hüdavendigar, zafer kazandığı savaş meydanını geziyordu ve yaralı bir Sırp tarafından hançerlenerek öldürüldü. Zafer kazanan Osmanlı ordusunun sevinci kursağında kalırken oldukça milliyetçi oldukları bilinen Sırplarsa bu olayı bir başarı gibi hiç unutmadılar. Birinci Murat Kosova'da zafer kazanmış ama Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. İç organları çıkarılarak zafer kazandığı meydanda defnedilir. Birinci Murad'ın şehit edildiği ve organlarının toprağa verildiği yere yapılan türbesi, halen Kosova'nın Priştine ile Mitrovica şehirleri arasındaki yol üzerinde Priştine'ye altı kilometre uzaklıkta yer alır. Birinci Murat için yapılan ve klasik Osmanlı mimarisi çizgilerini koruyan bu türbenin on dördüncü yüzyılda yapıldığı biliniyor. Ancak bina birçok tahribattan sonra yeniden onarılmak ve yenilenmek zorunda kalınmıştır. Sırplar birinci Kosova Savaşı'ndan sonra Osmanlı üstünlüğünü kabul ettiler ve Balkanlarda Türk ilerleyişi sürdü. Ancak barış dönemi uzun sürmedi. Yaklaşık elli yıl sonra aynı topraklar yine kanlı bir savaşa sahne oldu. Aradan yarım yüzyıl geçmiş, bu defa Osmanlı tahtında birinci Murad'ın torunu birinci Mehmet Çelebi'nin oğlu ikinci Murat oturmaktadır. İkinci Murat babasının yerine tahta geçtikten sonra önemli sorunlarla karşılaştı. Eflak, Arnavutluk ve Mora'da isyanlar vardı. İkinci Murat o yıllarda çocuk yaşta bir şehzade olan Fatih Sultan Mehmet'i de yanına alarak isyanları bastırdı. Grand Turco lakaplı Fatih Sultan Mehmet, ilk savaş tecrübelerini babasının yanında gittiği seferlerde yaşadı. Daha sonra altmış bin kişilik bir orduyla harekete geçen ikinci Murat, Kosova'ya yürüdü. Hunyadi Yanoş komutasındaki Haçlı ordusu da yetmiş bin kişilik kuvvet toplamış Kosova'ya ilerlemişti. İki ordu Kosova'da karşı karşıya geldiler. on yedi Ekim'de başlayan savaş, Yanoş'un üç koldan saldırmasıyla sürdü. Türk askerleri daha hafif ve hızlıydı. Ancak Haçlı askerleri de zırhlı ve güçlüydü.
Savaşın ikinci günü Haçlı ordusu kanatlardan saldırıya geçti. İkinci Murat kanatlardaki askerlerini geri çekerken Yeniçerilerin bulundukları mevkilerde kalmasını emretti. Yanoş, Osmanlı'nın çekildiğini sanarak Yeniçerilerin bulunduğu merkeze saldırınca Osmanlı askerleri geri döndü ve düşmanı çember içine aldı. İkinci Kosova Savaşı tarihin en kanlı savaşlarından biridir. Savaşın geçtiği topraklar Müslüman ve Hristiyan kanıyla sulanmış, dişe diş, göze göz bir savaş verilmiştir. Altıncı defa oluşturulan Haçlı ordusunu da yenen Osmanlılar bu savaştan sonra hep ilerleyecek ve Viyana'ya kadar önlerine kim çıkarsa yeneceklerdir. İkinci Kosova Savaşı Osmanlı'nın Avrupa ilerleyişinin devam edeceğini haber vermiş, Balkanlarda hakimiyet tamamen Osmanlı'ya geçmiştir. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Yugoslavya'nın dağılması ve sonrasında da Kosova yine savaş alanı oldu. Bugün artık kendi bayrağıyla bağımsız bir devlet olarak Balkanlarda varlığını sürdürüyor. Avrupa'nın birçok yerinde savaş yıllar önce tamamen bitmiş ve uzun süreli barış dönemi gelmiş olsa da Balkanlarda savaşın izleri hala hissediliyor. Kosova'nın bayrağındaki altı yıldızdan biri Türk nüfusunu temsil ediyor. Kosova, iki bin sekiz yılından beri bağımsız bir devlet. Karasal iklime sahip olan Kosova, yapı olarak da Türk dünyasındaki diğer Balkan şehirlerine benziyor. Alplerin bir bölümü ve Şar Dağları'nda kış sporları yapılabilen Kosova, tarih boyunca Roma egemenliğinden sonra tamamı büyük Türk ailesinden olan Hun, Avar, Bulgar, Peçenek, Uzların egemenliğine girmiştir. Bizans ve Sırplardan sonra Osmanlı egemenliğiyle yeniden Türk dünyasının masallaşan mekanlarından birini barındırıyor. Kosova, Türk dünyası için bir başka efsaneye daha ev sahipliği yapmaktadır. Tarih boyunca Türkler çeşitli bayraklar kullanmış, renk olaraksa mavi, kırmızı, sarı, yeşil gibi renklerden faydalanmıştır. Bugün Türkiye Cumhuriyeti tarafından kullanılan kırmızı zeminli, üzerinde ay ve yıldız bulunan bayrağın da Kosova'da doğduğuna inanılmaktadır. Efsaneye göre birinci Kosova Savaşı'nda verilen şehitlerin kanı birikerek göl olmuş, şehit kanlarının üzerine gökteki ay ve yıldızın görüntüsü yansımıştır.
Kan kırmızı renk üzerindeki beyaz hilal ve yıldız daha sonra sembolleşmiş bayrak olarak kullanılmaya başlanmıştır. Elbette bayrağın bugünkü şeklini alması yüzyıllar sürse de hilal ve yıldız sembolünün Osmanlı'da çeşitli yerlerde kullanıldığı açıktır. Kosova, Türk dünyasına mührünü çıkmamak üzere vurmuştur. Milattan önce üçüncü yüzyıldan itibaren Türk yerleşimi olan Kosova, bugün de iki yüz elli bin civarında Türk nüfusuyla Balkanlarda yıldız gibi parlamaktadır.